Zombie Apocalypse.
Herkese selamlar, ben Kaan ve bugün sizinle birlikte PKK burada piçlere DDoS atacağız. Sinan'la beraber aynı anda şey yapacağız.
Aynen arkadaşlar. Aynen de bulacağız.
Evet. Kanka
Elime kapanır yani.
tamam.
İnternet kapandı.
Bir dakika, bir dakika. Sen Anonymous External Attack'ı açsana sen.
İyi.
Anonymous External Attack.
Açayım. Ben IP adresi biliyorum.
Ekran paylaşsana sen.
Hadi ben şeyi biliyorum oğlum. Anam.
Bekle.
Bilgisayara bir şey oldu. Heh.
Ha, bunu açtım, tamam. Yaz sen.
Tamam, ben IP adresi biliyorum.
3 dediğimiz zaman başlıyoruz, tamam?
Bir dakika, doğru mu ya?
Evet. Ben başlatıyorum.
Hazırım ben. Hadi.
Tam 3 2 1 ve DDoS işlemi başlasın.
Target has been locked.
Tamam, başlattım.
Press any key to execute the attack.
Ben şimdi diğerinden de vuracağım. Sen de diğerinden.
Başlattım. Evet arkadaşlar, şu anda DDoS atıyoruz. Adamları kışkırıklığına uğratacağız. İnşallah giremezler diyor Türkler. Türklerin
Tamam, ben diğerinden de attım. Açıyorum kardeşim.
Evet, şu anda DD.
Hadi açıyorum.
Efendim.
Bak. Bak.
Evet arkadaşlar, şu anda DDoS atıyor.
Bayağı kişi atalım da.
Hani bir sürü atalım.
Kanka bayağı kişi atalım.
Tamam. URL IP 8 Bastım.
Abone olmayı unutmayın. Bir dakika.
Diğer programda da DDoS atıyorum. DDoS atmak iyi. Evet arkadaşlar, DDoS atıyoruz. PKK'ları düş. PKK'ların şeyini DDoS atıyoruz. Arkadaşlar biraz heyecanlı konuşuyorum, özür dilerim.
Bizi kaybettiğini teşekkür ederim arkadaşlar. Ben size like atmayı. Kanka ben kalkıyorum. Bayağı hızlı ya.
Aynen, bekle.
Tamam.
Sonra siteye girsene, bir siteye girsene. Ekran, sen ekran paylaş, o siteye girsen.
Dur. Çok yavaş lan. Ama girmiyor.
Ekran paylaş sen de.
Hadi lan. Kanka.
Ha. Evet. Videoyu sonlandırayım mı?
Lan çok yavaş lan. Gelsene. Sonlandır kanka.
Hayır. Yok.
Sonlandırdın.
Neyse. Videoyu durduruyorum kanka.
Ha?
Videoyu durduruyorum.
Haydi.
Ha.
Dur.
Tamam. Evet arkadaşlar ve hepinize görüşürüz. Like, yorum, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.